Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar bir günde iki video. Yani bunun için like'ınızı alırım. Abonenizi de alırım. Arkadaşlar daha böyle daha fazla video için like atın, like like ve abone atın. Bu iki şeyi çok önemsiyoruz. Bildirimleri açmanıza hiç gerek yok. Zaten bildirim geliyor mu gelmiyor mu onu bilmiyoruz. Ben. Yani ben bilmiyorum. Şu kazmayı alalım o zaman. Ufaktan artık bir maden kazmamız gerek. Maden kazmazsak survival mı olur? Hayır. Bu arada ben neden meşale almadım? Şu taşı alayım. Ve şarj 5. İnşallah yeter kayıt süresi. O zaman bu videoyu 4 dakika yapalım. Hatta 5 dakika. Pardon. 3 dakika. 3 dakikalık bir video yapalım. Yoksa şarj bitecek. Kim? Dur bir dakika. Sen kime artistlik yapıyordun? Sen kime artistlik yapıyordun? Sen kime artistlik yapıyordun? Eşyalar nerede? Ha. Aa, zaten bizde KP 1 2 vardı ya. Unutmuşum. Şimdi sen o tamam, adamı öldürdükten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada eğer Minecraft son sürüm nasıl indirilir diye bir video çekmemi istiyorsanız bu videoyu deli bir like ve abone istiyorum. O zaman hadi devam edelim. Demir bulmak istiyorum çok. Neden? Demir bulmadan ben burada pek yapmayı düşünmüyorum. Demir çünkü işimize çok yarayacak. Burada demirle yapılan çok bir şey gelmiş sanki. Yani sanırım. Kontrol. Bir de biz artık taş aletlere geçsek mi? Geçelim bence ama ilk önce bir şeye bakmamız gerekiyor. Bir şeye bakacağım. Şöyle alalım. Yeni bloklar nasıl yapılıyor? Yani şu. Oo, nether külçesi bir de keskin taş tuğla gerek. Çok iyi uğraşıyor bunda yapılan.
Şu zincir kolay biraz. Bu da kolay sayılır. O zaman kazalım. Bizim taş kazma kırılmak üzere. Buraya koyma. Şöyle buraya koy. Dümdüz devam edelim. Böyle aşağı inince nasıl oluyordu? Heh, tamam. Şuradaki 62. kattayız demek o zaman. O elmas 13, 13, 12'de, 11, 12'de bulunuyor o zaman. Bir de 13'te. O zaman çok var. Var. Ve bu videoda yetmez. Bunun için. O zaman bu videoyu kaç dakika yapardık? 5 dakika yeter. Ya da 6 dakika yapalım şunu. Kırıldı. O zaman kırıldığına göre videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu video kısa oldu çünkü şarjı azdı. Yoksa ben bunu çok uzun çekerdim. O zaman şunları koyduktan sonra arkadaşlar bu videoyu kapatalım. Arkadaşlar daha fazla böyle Minecraft videosu isterseniz mesela abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.